Ben Amin Helalian, İran'dan geliyorum. Spor Bilimleri Fakültesi'nde Beden Eğitimi Spor Öğretmenliği okuyorum. Ege Üniversitesi'ni e, Spor Bilimleri Fakültesi'nden dolayı, yani açıkçası Türkiye'de her zaman ilk üç sıraya girdiği için bizim bölüm, onu o yüzden tercih ettim ve İzmir'i çok sevdiğim için ve o yüzden tercih ettim. Öğrenciye sağladığı imkanlar e, ilk başta bizim bölüm için, yani bizim fakülte için açıkçası Spor Bilimleri Fakültesi öğrencilere spor tesisleri ücretsiz olarak kullanılabiliyor. O yüzden e, yani antrenmanlardan geri kalmamak için çok büyük bir avantaj sağlıyor bizim için. E, yüzme havuzu, salon e, ve fitness salonlarını ücretsiz kullanabiliyoruz. Ayrıca tüm öğrenciler için e, yemekhaneler, yemekhanelerin yemekleri ve üç tane yemekhane salonundan oluştuğu için hiç kalabalık olmuyor ve bu çok rahatlık sağlıyor ve ilk başta ilgimi çok çektiği şey e, öğrenci yurduydu. E, o çok, yani öğrenci köyü pardon. Öğrenci köyü çok ilgimi çekmişti bu yüzden. Ayrıca Ege Üniversitesi bir kampüs şeklinde olduğunu biliyorum. Bu büyük bir avantaj. Üç kelimede tanıtmak istersem e, ortamı çok samimi, asil ve çok havalı bir üniversite.